Arkadaşlar, ben Ahmet Bero, bu da Ahmet Bero kanalı ve bugün sizlerle Brawl Stars'ta karakter çıkartma taktiğine bakacağız. Kendim uydurduğum bir taktik. Gördüğünüz gibi ekranda da Byron var şu an. Yani bana Byron çıktı taktikle. Ve taktiği kafamdan uydurdum. Uydurdum kafamdan bir şeyler. Şimdi taktiği yapınca bu hesaba şimdi bir Byron çıktı. Tamam. Sonra başka bir hesabıma yaptım. Ona da Byron çıktı. Hem de 1000 kupa, daha El Primo'su bile yok. Ama Byron çıktı. Sonra kardeşim Salih'e de Byron çıktı o taktikle. Bu Byron taktiği. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Yani 3 tane hesabıma Byron çıkardım. Şimdi isterseniz taktiğe geçelim. Şimdi ilk yapacağımız şey, şurada yarışmaya katılan haritalar. Ona basıyorsunuz. Sonra 20 rütbeli karakter bir tane seçiyorsunuz. 20 rütbeli karakteriniz yoksa küçük bir hesaptaysanız en çok kupalı karakteri de seçebilirsiniz. Mesela atıyorum Piper. Piper'a giriyorsunuz. Sonra bu maçı kaybetmeniz lazım. Evet. Bu maçı kaybediyorsunuz. Bu maçı kaybediyorsunuz. Sonra devamını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, maçı gördüğünüz gibi kaybettik. Eksi falan diyememiş olduk. Şimdi yapacağınız şey, karakterlere giriyorsunuz. Ve size çıkmayan kaç tane karakter varsa kupa yolları da olur. Hepsine gir çık gir çık, böyle hepsine girip çıkıyorsunuz. Ya ben böyle çıkartıyorum, onu söyleyeyim. Sonra çıkmasını istediğiniz karakterin üstüne bir kere tıklıyorsunuz ve onu deniyorsunuz. Sonra direkt çıkışa yardırıyorsunuz böyle. Direkt çıkışa basmaya çalışıyorsunuz. Şu an ben basıyorum. Hop, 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 hop. Direkt çıkışa bastım. Çıktık, tamam. Çıkıyoruz. Büyük ihtimalle büyük mega kutu Brawl Pass'tedir. Brawl Pass'teyken oluyor. Etkinleştire basıyorsunuz. Buradan artı kademe yapamıyorum ben. Brawl Pass bitirdiğim için. O yüzden diğerine yapacağım. Böyle dükkana gidiyorsunuz. Dükkana gittik mi? Buradan kenara gidiyoruz. Tamam. Burada kodu gir kısmı var. Buraya gidiyoruz. Buraya 6 yazıyoruz. 6 kere Evet, 6 kere bastım. Çıktım. Çıktım. Brawl Pass'teyim. Şimdi Brawl Pass'te de işte kutunuzu açıyorsun ama şöyle bir şey var. Mega kutu açmanız lazım arkadaşlar. Mega kutu. Diğer kutularda da isterseniz deneyin ama yani çıkmayabilir. Ben denedim, olmadı yani büyük kutularda, savaş kutularında falan çıkartamadım. Belki mega kutuda da çıkmaz. Orasını bilemem. Yani siz yine de mega kutu geldiğinde deneyin. Belki olur. Burada da ben büyük kutu biriktiriyorum. Bir gün onları da açacağız video. Şimdi arkadaşlar taktik böyleydi. Bir iki de maç atalım bari. Video uzasın. Taktikle karakter çıkartabilir misiniz bilmiyorum ya. Bana 3 tane hesabı Byron çıktı. Hatta göstereyim dur. Bir dakika, yanlış yere girdim. Çıkış yap diyorum. Şimdi arkadaşlar burada o hesaba giriyorum. Hesabın bir kupasına bakın. Bir şu kupaya bakın. Bir de şuna bakın, şuna bakın. Hesapta El Primo yok. 3 tane Süper Ender yok. Destansı zaten hiç yok. Ama bir tane Byron çıktı yani hesaba. O da bir garip yani. Ama çıkartmayı başardım yani hesaba. Nasıl çıktı onu bilmiyorum. Yani Byron çıkamaz. Buraya anca Süper Ender beklerdin. Buraya taktiği yapayım belki bir şey olur dedim. Mega kutu açtım. Ta 30. kademeye kadar geldim. Mega kutudan işte arkadaşlar çıktı. O zaman birazcık savaşalım. Bakalım Byron'la oynayalım. Size de inşallah çıkar diyorum yani. Çıkmaya da bilir tabii. Mesela benim bir tane arkadaşım yaptı, ona çıkmamıştı. Ama bana çıktı yani, isteyenler denesin. İnanmıyorsanız falan. Bir bakın isterseniz. İstemiyorsanız da denemeyebilirsiniz yani, zorun yok. <laughs> Şimdi şunu şuraya. Tamam. O zehir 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 zehir. Kesin kaybedeceğiz.
Hop. La. Boom. La abi vuramadım. Tamam, kaybettik. Umurumda mı değil. Arkadaşlar ben kutuyu açmadım yani. Bende mega kutu yoktu. Büyük kutuları da boş harcamak istemedim. Açmayayım dedim. Siz deneyin, açın. Hatta belki ben mega kutu açsaydım belki de yine bir şey çıkmayacaktı bana. O da olabilir yani. Hemen şuradan ışınlanıyorum. Harika eğlenceli duruyor. Aha aha aha. Buraya gel. Şöyle şuna birazcık vursam. Şu an yenme ihtimalimiz de var. Ben şunu al, ben kaçar. Hayır. Dedeyi sinirlendi. Ona da hasar verme görevim varmış. Dur görevi yapak bari. Arkadaşlar bu taktikle karakter çıkartanlar söylesin bari, ben de bileyim. Yani bakarım gerçekten sizde de işe yarıyor mu? Tabi doğru da yapmanız lazım. Kafadan uydurulmuş bir şey zaten. Kendi kendime uydurdum ben. La ultim boşa gitti. Nereye gitti o Jacky ha? Hasar verme görevim var. Hele Byron'la hasar vermek gerçekten çok kolay. Ama canı fazla düşük. O yüzden zor oynanılıyor. İlk Byron çıktığında oynayışımı hatırlıyorum. Ya her maçımı 0 kupayken kaybediyordum. Byron en başta anlamamıştım. Sonra o gün zaten direkt anladım ben. Hop. Hop. Hayır. Geliyorlar. Dalıyorlar. Burada görevlerinizi yapıyorsunuz zaten bu şeyde işte. Yarışmaya katılan haritalarda herhalde ismi. Burada görevlerinizi kasıyorsunuz. Kutularınızı açıyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar bu maçta ve ben bu maçları oynarken ne korkmuyorsunuz. Benim şu an tek amacım hasar vermek. Kulesine vurmak değil. Arada bir eğlencesine vuruyorum bazen. Lan hayır, ikimiz de öldük. Hop. Hop. Öldün. Hayır, ıskaladım mı ıskalamadım. Çünkü ben ıskalamam. Ve öldüm. Evet. Hayır, yine gelmiş bunlar. Gelene özel gücümü atarım. Aynı şöyle. Ha bak vurdum. Hayır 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 hayır, o kadar vurma, o kadar vurma. Byron'da arkadaşlar, Byron'la şey yapın. Neydi? Adam öldürme görevlerini yapın. Gerçekten çok kolay oluyor. Yani zehirinizden zaten adam ölüyor. Siz ölseniz de o da ölüyor çoğunlukla. Bayağı iyi oluyor. Arkadaşlarınıza can dağıtabiliyorsunuz tabii. Böyle vuruşlarınızla arkadaşlarınıza can geliyor. Aha Bibi. Ha bu nasıl harita? İkide bir zıplıyorum. Hop. Vurmayın lan, vurmayın. Allah. Hayır, özür dilerim, tamam. Hop. <laughs> Attım yine de oraya. Oo, bizimkini mahvettiler. Mahvettiniz, mahvettiniz. Oo, Bibi taktik yapıyor. Kulemize can veremiyoruz değil mi? Verseydik zaten hile olurdu. Hayır. Bir tane vurdu zaten. Yani. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar da taktiği inşallah beğenmişsinizdir. Yapmışsınızdır. İnşallah size de karakter çıkmıştır. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.